Peki ödüllü sorumuz var. Bilirsen 200 TL. Sayfamızı takip ediyorsan çarpı 2 veriyoruz. Elazığ'ın kaç tane ilçesi vardır?
9.
Yanlış. 11 ilçesi var Elazığ'ın.
Doğrudur abi.
Peki Elazığ'dan bir soru daha soralım. Elazığ'ın ünlülerinden 5 tanesini sayar mısın bize?
Vallahi daha hiç kimseyi tanımıyorum ki ben olarak.
Konsere geldi hatta.
Burak Bulut var.
Evet, bir.
İbrahim Tatlıses var.
Elazığlı mı? Urfalı o.
<laughs> Sen neren abi? He, Selahattin Demirtaş da var.
Başka?
Ondan sonra şey de var. Maral da var.
Evet.
Başka başka.
3 etti.
Şey var.
Bak dizisi var, hepimiz biliriz.
Şey. Uygar Doğanay da evet.
Tamam. Bir de dizisi var. Hepimiz izledik. Gençliğimiz onlarla geçti.
Cio'nun şeyi neydi? Cio'nun ismi neydi ya?
Cihangir.
He, Cihangir, Cihangir Ceyhan.
Şöyle 200 TL'ni verelim.
Eyvallah.
Bakalım bizi takip ediyor musun?
Vallahi abi.
Hangisi?
Şey.
Elazığ Muhtarı sayfamızın adı. Hem TikTok'ta hem Instagram'da var.
İnternetim yok ki. TikTok'ta takip ettim ama Instagram'da ettim abi.
Bakalım. Edersen çarpı 2.
Neydi?
Bir bakalım.
Vallahi etmiyorum.
Arkadaş takip etmiyor bizi. 200 TL'yi kaçırdı. Elazığ'ın 5 tane ünlüsünü sayar mısınız?
Elazığ'ın beş ünlüsü. Hiç fikrim yok ya.
Abi biz bunu değiliz.